Esselamu Aleyküm. Aziz kardeşlerim, Bartın Üniversitesi Kutlu Bey kampüsünden sizleri selamlıyorum. Hayırlı cumalar. Özlemle yağmur bekliyoruz. Otların kuruduğu, artık sonbaharın her yerde alametlerini gösterdiği zaman dilimlerini yaşıyoruz. İşte insan da bu yaprak misali sararıp soluyor. Önemli olan Allah Teala'nın bizlere lütfettiği hayatı, onun emirleri ve yasakları doğrultusunda tanzim edebilmek, Allahu Teala'nın rızasını tahsil edebilmek, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşnutluğu doğrultusunda hareket edebilmek. Daha önce de göstermiştim, bu ağacın dalı kırılmasına rağmen yaşama tutunmaya çalışıyor. Kampüsümüzde ilk çiçek açan bu ağaçtı. Bu erik ağacı. Serin bir hava hakim elhamdülillah. 25 Eylül'de kayıtlarımız başlıyor. İnşallah 2 Ekim'de de dersler başlayacak. Yurtlarına yerleşiyorlar. Bol bol yağmur murat ediyoruz. Hortumla ne kadar ya da damlama fıskiyelerle ne kadar bu ağaçları ihya edebilirsiniz. Bu süs bitkileri bu sene dikildi elhamdülillah. Tutmayan pek Ağaç görmedim ben. Hepsi belirli bir aşamaya geldi. 2 Ekim'den itibaren inşallah buralar öğrenci sesleriyle dolu olsun. Bir daha Rabbimiz deprem ve Covid'den dolayı sekteye uğrayan eğitimlerimiz bir daha uzaktan olmasın. Böyle hadiseleri bir daha yaşamayalım niyazında bulunuyoruz. Rabbimiz bizlere yardım etsin. Biz biliyoruz ki Estaizu billah, Bismillah ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha. Bir yaprak bile Allah'ın ilmi dışında düşmez. Biz de bu inançlar, sel felaketleri Rabbimizden niyazımız bol bol yağmurla çatlayan toprağımızın yüzünün gülmesidir. Karşıda bir anız yakma diyoruz biz ona. Bir anız yakma durumu söz konusu. O anızlar Allah korusun zamanla ormana da sirayet ediyor. Onun için hem tarla için orada yaşayanları, yani mikroorganizma dediğimiz canları tahrip ediyor. Ve kimyasal tuzları bir nevi toprağın kalitesini düşürüyor yani. Buna anız yakma deniyor köylerde. Bu hususa özellikle çiftçi kardeşlerimizin dikkat etmesi gerekiyor. Hani anız yakmayı bir temizlik hareketi olarak zahiren görüyorlar belki ama Manen çiftçilerimizin gözle göremeyeceği pek çok o anız yakmanın toprağa zararı var. Ezan-ı Muhammediye okunmak üzere Bartın Üniversitesi Kutlubey Kampüsü yeni camimiz aradan, çamların arasından geçmek istiyorum. Şu güzellikleri de kardeşlerimize göstermek istiyorum. Burada köpek kulübeleri de var. Köpekleri zaman zaman çevredeki kardeşlerimiz su ve yiyecek getiriyorlar, besliyorlar burada. Tam buralarda piknik yapılabilecek bir kıvama gelmiş ağaçlar. Yani bir nevi akciğerlerimiz, üniversitemizin akciğerleri mesabesinde. Tabi aralarda geçenler olmadığı için burada örümcekler de ağ yapmış. Geçerken kopuyor ama muhteşem bir ağ. Şeffaf olduğu için ağı pek kamera ne kadar yüksek olursa olsun kaydedemiyor. Zaman zaman iklim değişikliklerini görüyoruz. Hani bir reklam çıkıyor ya, iki çocuk oradaki bir turiste Aziz Allah, la ilahe illallah, etrafı benim gibi kamerayla çeken zata Van Gölü tarafını iki çocuk Van Gölü canavarı diyor. Nerede diyor o Van Gölü canavarı? İşte burada olduğu gibi buraya da atmışlar piknik malzemelerini. Van Gölü'ndeki kirliyi gösteriyor. Çocuklar işte diyor Van Gölü canavarı. O zat da reklamın gereği olarak biz burayı diyor, araçlarımız var, temizleriz diyor.
Rabbimiz kıyamete kadar ezanlarımızı susturmasın, bayraklarımızı indirtmesin. Sonbahar olmasına rağmen çiçeğini açan bir bitki dik duruyor. Hani diklenme, dik dur dedikleri gibi bitkiler de dik duruyor. Bu bitkiye de biz bıtrak diyoruz. Genelde bu koyunların kuyruklarına kuruduktan sonra dolanır. Tabi Rabbimizin ifadesiyle وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ hayy. Biz her şeyi sudan yarattık buyuruyor Rabbimiz Enbiya suresinde. Her şey suya muhtaç. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tamme ve salatu kaime âti Muhammeden il vesilete vel fadilete ve derecete rafi'a ve ba'thu makamen mahmuden illezî vaadte hallet lehu şefaati yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbimiz rızkımızı saklamış, burada olgunlaşmış bir inciri sizlere gösteriyoruz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle görüldüğü gibi dereler kurumuş, bol bol yağmur bekleniyor. Rabbimiz bizlere acısın, bir yılanı da tespit ediyoruz. Hemen üstünde hareket ediyor. Yana girdi. Evet, burada ilk defa bir yılan, su yılanı oraya saklandı.
Bu kadar bizlere nimet veren Rezzak sıfatının tecellilerini her türlü nimetinde görüyoruz elhamdülillah. Bu rızkı uzun bir süre izinde bulmamıza rağmen bugüne kadar saklayan Allahu Teala hamdü senalar olsun. Bu ağaçları diken, yetiştiren, sulayan, bakan, budayan, her yönüyle hizmeti geçen kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hayırlı cumalar, kalın sağlıcakla.